Şimdi overlock makinemizin iğnesini değiştirirken iki vidayı da açtım, esnettim. Sonra iğnemi çıkardım. Ee, ince penye dikeceğim için süpren bir penye. O yüzden dokuz numara iğneyle değiştireceğim. İğneyi takarken şu bıçağınızı yukarıya kaldırın güzelce. Sonrasında iğnenizin ucunu buradaki deliğe denk getirin. Şu parmaklarla kullanın. Zorlanıyorum diyenler için anlatıyorum. Sonrasında buradaki deliği takıp yukarıya doğru elinizle itin ve iki vidayı da sıkıştırın. Aslında göründüğü kadar zor değil. Bıçağı yukarıya kaldırdıktan sonra şu iki parmağınızı kullanırsanız, işaret parmağınızı kullanmadan çok rahat iğnenizi değiştirebiliyorsunuz. Ve sonradan vidaları sıkıştırabilirsiniz. İnce kumaşlar için dokuz numara, normal kumaşlar için on bir numarayı deniyorum, kullanıyorum. Sonrasında şu bıçağı da indirelim aşağıya. İşlemimiz bitti çünkü. Kotlar için ve kalın kumaşlar için on dört ve on altı numara iğneler kullanıyorum.